Selamlar canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Aslan Burçları için Ekim ayının on beş ile yirmi birinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum canlarım. Evet. Çok güzel. Enerjin güzel arkadaşım. Ee, bu hafta bir para sevincin olacak. Bir yerden bir alacağın varsa ama miktarda çok gibi, hani bir yerden bir beklentim var gibi bu paran sana gelebilir. Ama böyle yorgunsun, kaşların böyle çatık, bir üzgün işareti de var. Hani hane içinde bir tartışma mı yaşandı ya da bir küslük mü var? Yaşadığın alanda birisiyle küs gibisin. Bu durumla alakalı enerjin biraz iyi değil. Durgunsun arkadaşım ama değişecek tabii. Belki bu eşinle olabilir. Belki bu çoluğunla çocuğunla olabilir. Hani hayatına göre dinle. Ama yaşadığın alanda biraz sorunların var senin. Evet, kısa bir yolun var. Buraya gideceksin. İşten sebep birisiyle de bir görüşme yapacaksın bu yolda. Sanki e, bir müşterin olabilir. Bir müşterini bir e, konuşma, sohbet, bir yemek ortamın olabilir. Bir işi bağlama peşinde de olabilirsin arkadaşım. E, mesafeli yollarla alakalı da bir iletişim işaretleri çok çıkmış. Buralarda sevdiklerin varsa, tanıdıkların, yakınların varsa bu sıralar telefon işaretleri çok çıkıyor mesafeli yollarla. Evet, e, yurt dışı ile alakalı da bir iletişim, bir görüşme ya da orayla alakalı ne düşüncen varsa önü çok açık arkadaşım ama ara ara böyle aklına gelen bir şeyler var. Gitmek mi istiyorsun, yerleşim mi istiyorsun oraya ya da burada bir işin mi var, bir koşturmacan olacak. Yani buraya gitmeyle ya da işte bir işle alakalı bir e, adımların olacak senin. Böyle boş bir alan gözükmüş, e, bir yeri mi yaptırmak istiyorsun? Bir arsa, tarla olabilir, boş bir yer var burada. Ya aldın ya yaptırmak istiyorsun ya da böyle bir şey alma peşine de düşebilirsin arkadaşım. Artık amacın neyse bunu e, yapacaksın ama bu hemen olmayacak. Sadece düşüncelerin çok böyle kafanı karıştırıyor senin. Bir yeri yaptırmak, almak, satmayla alakalı kafan çok karışık. Evet, e, beraber çalıştığınız insanlarla biraz sorunlarınız olabilir. Sen yönetimde olabilirsin arkadaşım, bir iş sahibi olabilirsin ya da bir yerde çalışıyorsan bir e, sorumluluk sahibi olabilirsin. Fakat beraber çalıştığınız insanlarda biraz sıkıntılar var şu sıralar. Senin istediğin gibi verimli olamayabilirler. Bir takım sorunlar çıkabilir ama e, bir malın varsa senin böyle bir E, toplu bir malın, elinden çıkaracağın bir malını görüyorum. E, ne işiyle uğraşıyorsan arkadaşım bir e, müşteriye bir mal vereceğini görüyorum. Hani böyle bir toplu satış gibi. Burada bir rahatlayacaksın. Bu sıralar bir böyle cebinden harcıyor olabilirsin, birikintinden harcıyor olabilirsin ama bir yerden de paran gelecek. Çok kendini iyi hissedeceksin. E, tembellik enerjin var. Bu sıra böyle bir çabuk nezle olabilirsin, grip olabilirsin, halsizlik üzerine çökebilir. Hiçbir şey içinden gelerek yapmıyor olabilirsin. Havalar birden sertleşti arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. E, ara hastalığına tutulanlar olabilir. Vücut ağrısı, eklem ağrıları, hani böyle e, halsizlik üzerinden gitmeyebilir. Dikkat et. Yemene, içmene çok dikkat etmen lazım. Hani yaşadığın alanda da bazı kişilerin rahatsızlanabileceğini görüyorum. Ya da geçici yani. Birbirinize de geçebilir bu rahatsızlık. Dikkat edin arkadaşlar. S harfi ve M harfinden birisinden bir haber alabilirsin. Bir de A harfi belirmiş arkadaşlar. Bu ismin baş harfi ya da ismi içerisinde olabilir. Bu harflerden bu hafta bir haber alacaksın. Sevineceksin ama. Güzel haber çünkü bunlar. Bekliyorsun. Beklediğin neyse bir işle alakalı bir beklenti gibi bu. Bu durum gerçekleşecekmiş. Bir işten bir haber, bir beklentin varsa, boştaysan mesela bir yere gidebilirsin, çalışırsın, ansızın çağrılabilirsin. Ama yeni işe girenleriniz olmuş sanki. Bazılarınız da burada ilerleyecek gibisiniz. Hani nasıl desem, akışınız güzel. E, fakat sadece karşınıza ufak tefek engeller çıkabilir. Çalıştığınız yerde bir takım sıkıntılar olabilir. Pes etme diyor bakım. Seninle alakalı olmasa da e, başkalarından sebep çıkmak isteyebilirsin sakın. Yani bu sıralar bir başkalarından sebep sakın işinden çıkmak isteme arkadaşım. Olur anlaşamayabilirsin, olur ufak tefek bir sorun olur ya, bunları büyütmemeye dikkat etmelisin. Özellikle iş konularında. Yani bu aydan sonra sanki daha ben seni iyi gördüm Aslan Burcu. Bu ay sadece bu hafta bir para konusunda büyük bir sevinç yaşayabilirsin. Bir yerden bir beklentin ya da bir kazancın da artabilir. Bak bir yerde bir para birikintin vardır. Belki başka bir birikintin vardır. Artık hayatına göre dinle. Hani buralarda bir artış e, yaşayabilirsin. Belki bir birikinti yapıyorsun. Borsada olabilir. Altında olabilir. Değerli bir başka bir şey olabilir. Bilemem. Bunlar artabilir arkadaşım bu sıralar. Ama böyle çok hesaplı kitaplı gidiyorsun. Sanki böyle bir şeyleri çok derinden hesaplıyorsun. Evet, bir bayanın rahatsız olduğunu görüyorum. Bir tedavi mi görmüş nedir? Tekrar bu durum olabilir. Dikkat etsin kendine. Bu ailenden, akraba çevrenden birisi. Bak E harfi var ve F harfi var. Bu harflerden de güzel bir haberler alabilirsin bu hafta.
Evet. Birine adım atmak istiyorsun Aslan Burcu ya da biri mi sana adım atmak istiyor? Görüşmediğin, iletişimde kopukluk olan birisiyle bir e, durum hissediyorum, görüyorum. O da adım atmak istiyor gibi, sen de adım atmak istiyor gibisin ama bir zaman e, bayağı bir gecikmiş. Hani zamana çok yayılmış bu durum. Uzun süreden beri belki bu olmamış. Hani görüşememişsiniz, iletişim korkmuş. Şimdi de cesaret yok gibi. Yani bir taraf adım atmak istiyor da karşı taraf sanki e, karşı taraftan çekiniyor gibi. Artık hangi taraf böyleyse. Bence iki taraf da böyle. Bir durgunluk var. Zamana çok verilmiş bu durum. Uzun süre olmuş yani. Böyle bir beraberlikte bir e, iki tarafında beklentisi var. Hem adım atma isteği hem beklentisi var gibi. Engel konuları, birisi senin seni mi engelledi, sen mi engelledin? Artık hangi taraf engellediyse bunun açılma ihtimali var ama karşı tarafta bir kırgınlık var gibi. Sen engellediysen karşı taraf yine kırgın. O engellediyse de kırgınlıktan engellemiştir. Yani böyle anlatayım ben sana. Yani boşuna olmamış bu ama bakın diyor ki özlem var. Bu engel konularının arkasında özlem var, merak var. Yani demek ki e, düşünülüyor yani bir şeyler. Hiçbir şey benim için kolay olmadı diyorsun. Evet, çok mücadele ediyorsun Aslan Burcu. İşine karşı çok duyarlısın, işkolik olabilirsin. Bu sıralar flörtöz bir yapın olabilir. Birilerini tanımak isteyebilirsin ya da birileri seni tanımak isteyebilir. Böyle bir sohbet alanın olabilir. Tanımak isteyebilirsin yani. Aklında birisi olsa bile bunu yapmak isteyebilirsin hani. Hani bir tanımak, böyle bir sohbet etmek alanlarını görüyorum senin. Kalbin boşsa da hayatına birisi girebilir. Bu dönemler böyle bir heyecan da duyabilirsin. Ama ilerisi olur mu bilemem. Duygusallığa dönüşür mü bilemem. Ama bir heyecan olarak gözüküyor bazılarınızın. Çünkü kolay kolay birini hayatına alamayabilirsin Aslan Burcu. Flörtöz bir yapın çıktığı için söylüyorum. Konuşursun, sohbet edersin ama duygular zor oluşabilir sende. Hele ki aklında birisi varken bir başkasıyla olman çok zor olabilir. Karma yaratma. Kapalı kapılar ardında bir konuşmalar var. Burada bir dedikodular var. Bunlar kulağına gelecek. Bunlar hiç ummadığın yerlerden gelebilir. Bir aileden birisi de sana yalan söylüyor. Bunu göreceksin. Bu hem de senin iyilik yaptığın birisi. Sana yalan söylüyor gibi. Çok verici bir tarafın var, sahiplenici bir tarafın var sevdiklerine Aslan Burcu ama birileri sana yalan söylüyor. Özellikle bir kişi, bir bayan. Buna bir kırılacaksın. Bunu bir fark edeceksin. Hani hatta bunu nankörlük olarak da e, adlandıracaksın. Yani nankörlük görüyorum diyeceksin. Bu kişiden biraz kendini çekeceksin. Önceki gibi sen olmayacaksın.
Bir hasta ziyareti yapacaksın ama bu hafta. Bu ya ameliyat olmuş birisi ya hastanede böyle bir tedavi gören birisi gibi. Ee, bu kişi iyiye gider de ama bir e, sıkıntıları var. Tekrarlayan bir şeyleri var gibi. Canlarım benim, bunu da görüyorum. Bir erkek böyle bu baba figürü olabilir. Sağlığında bir sıkıntı mı var? Onun da böyle bir doktora git gel durumu olabilir. Ama bakın diyor ki e, sen böyle neye elini atsan orası iyi olacak. Yani sen kime böyle bir çaba gösterirsen orada bir güzel bir sonuçlar olacak. Hani tamam ziyaret edebilirsin ama o o gittiğin yer iyi olacak. Ya da bir, bir yere bir şey var yani ne eline atsan hep sonuçlar güzel olacak sanki. Bu sıralar böyle bir e, şifacı gibisin. Aslan Burcu şifa vereceksin. Yani gittiğin yerlere attığın adımlarda, yaptığın bir şeylerde hep davranışlar olsun, söylediğin kelimeler olsun hep birilerine şifa verecek gibisin. Evet canlarım benim. Ateş elementisin. Su burcundan birine özlem duyuyor olabilirsin. Ee, bu akrep, yengeç, balık olabilir. Bu burçlardan birine bir özlem duyuyor olabilirsin. Ben bunu görüyorum. Ee, tabii burçlar uymuyorsa da arkadaşım ama bu burçtan e, birilerini özlem duyanlarınız var yani. Her dediğim hepinize uymayabilir. Evet, dönüşler alanlarınız olabilir ya da siz birine adım atabilirsiniz bu hafta. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.